Siyaset Dergisi'nin on dokuzuncu Kuruluş Yıldönümü münasebetiyle derginin okuyucularının oylarıyla belirlendiği isimlere ödülleri verildi.
Siyaset Dergisi'nin düzenlediği on dokuzuncu Kuruluş Yıldönümü ve Siyasetin Ödülleri töreni, siyaset, iş, sanat, medya ve spor dünyasının isimlerini bir araya getirdi. Seray Sever ve Murat Başoğlu'nun sunuculuğunu üstlendiği gecede Siyaset Dergisi Yönetim Kurulu Başkanı Gül Kılıçarslan'ın açılış konuşmasıyla başladı. Yılın Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker, İçişleri Bakanı Muammer Güler olurken yılın milletvekili ödülünü alan dokuz vekilden biri de M H P Konya Milletvekili Faruk Bal oldu.
Olduğu çok yönlü yapımları ve girişimleriyle Türk sinemasına yapımcı, duayen yapımcı Sayın Türker İnanoğlu'na yılın onur ödülü verilmesi uygun görülmüştür. Alkışlarla.
Yılın belediye başkanları arasında ise Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek ödüle layık görüldü.